Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kilo verme aşamasındayken beslenmede yapılan yanlışları ve bunların doğrularının ne olduğuyla ilgili anlatmak istiyorum. Burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi vücuda almış olduğumuz yağ miktarını kısıtlamak, sağlıklı yağ miktarını kısıtlamak. Çünkü bu sağlıklı yağ miktarını kısıtlarsanız eğer vücutta biyokimyasal olarak reaksiyonların tam gerçekleşmesini engellersiniz arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Burada yapabileceğiniz en doğru şey yağı kısıtlamak yerine karbonhidratı kısıtlamak ve protein miktarını ağırlıklı olarak alıp sağlıklı yağ miktarlarında mutlaka diyetinize, beslenme programınıza eklemeniz gerektiğidir. Nedir buradaki sağlıklı yağımız? Avokado olabilir, tohumlar, kinoa, chia ya da zeytinyağı içebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar kilonuza göre hesaplanması gerekir bunun. Ama bunlara dikkat etmezseniz eğer vücutta sağlıklı reaksiyonlar gerçekleşmez ve sağlıklı olarak yağ veremezsiniz. Hatta yağdan yakmanız da zorlaşır. Vücut sürekli bir karbonhidrat ihtiyacı hisseder. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.